Hocam işte biz de böyle geçiyorduk. Görev olduğunu duyduk. İşte Lord Rindegard'ın...
Biliyorum. Bir dakika duralım. Zihin paylaşımına geçelim.
O büyüyle oluyor değil mi efendim?
Tabii, tabii. Ses.
Abi harika bir şey bu lan.
İlkan ağzınla söyleme. Düşünmen yeterli kardeşim.
Ha, tabii canım. Pardon.
Çocuklar, ben aslında kızımın evinde boya yapan ustaların başında durmak için buraya gelmedim.
Zaten o çok belliydi.
Baron Rindegard sizi sikiyor.
Efendim?
Baron Rindegard sizi sikiyor.
Hocam biraz daha net düşünebilirseniz tam anlaşılmadı o.
Baron Rindegard sizi sikiyor.
Hayda.